Söylenmedi.
Alo.
Bugün son günüm, bağırsaklarını deşeceğim ibne.
Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ımızın Avrupa Ligi'ndeki rakibi Sparta Prag'la bir maç atacağız. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kadrolar bu şekilde. Birkaç tane açık var ama bunları göz ardı ediverin. Bir şu Carlos Vinicius yeni transfer biliyorsunuz. Onu transfer ettim. Onu da oyunda deneriz diyorum. Oyunun zorluğu da gördüğünüz gibi efsane. Bir sonrası başlangıç. En sona aldım aga. Haydi oyuna geçelim. Evet, Avrupa serüveninde Galatasaray'ımızın rakibi Sparta Prag. Karlı bir hava var. Haydi Galatasaray diyoruz. Bu kupa bizim için yapıldı. Haydi. Yağmurlu bir hava var. Icardi dokunu ve maç başladı. Başarılar Galatasaray. Oliveira. Abi erkenden golü bulursak harbiden motive başlarız maça. Mükemmel başlarız. Boye geliyor. Boye'nin ortası. Zaha'nın kafası dışarı. Güzel başladık, güzel başladık. Rakibi bir tehdit ettik yani. Rakibi ufaktan bir tehdit ettik. Psikolojik üstünlük bizde. Hadi neyse. Şimdi o konulara hiç girmeyeyim. Linç yeriz durup dururken. Sağ aktardı. Hadi be. Tamam, korner. Güzel başladık bu arada ya bence. Baskılı başladık. Golü bulalım aga. Sonradan pişman falan olmayalım. Kopenhag'da bildiğiniz gibi. Öyle olmuştu, kafa vuruşu direkt. Ah direklere. Hem gerçek hayatta hem oyunda yıkıyor bizi. Olacak iş değil. Oo güzel güzel bas. Lan bas. Amınım kardeş ha. Zaniolo. Zaniolo'nun plasesi. Kaleci. Oğlum bir sal da girsin lan.
Tamam kardeşim.
Şimdi Oliveira. Sergio Oliveira'nın şutu. Kötü. Kötü babacım. Yalan söylemeyin. Icardi. Icardi. İyi direndi ama zor abi. İkili bastık geldi bir anda. Hoş kaldı. Bu arada arkadaşlar P E S yirmi bire bayağıdır girmiyorum. Yani şu an bir değişik geliyor şimdi yalansız. P E S yirmi üç yani eFootball yirmi üç ile P E S yirmi bir sanki bambaşka oyunlarmış gibi. Harbiden bayağı değişik geliyor şu anda. Alışacağız abi, alışacağız. Bu arada arkadaşlar skor tahminlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeneriz bence ya. üç yazıyorum ya. üç, üç sıfır alırız gibi. Mertens. Güzel toplar bak. Bunlar iyi toplar. Zaha'nın ortası. Mauro. Icardi'ye gelmedi. Doşkal. Lan ver lan o topu. Benim oğlum o top. Oynatmam sizi. <laughs> Zaniolo. Mertens. Oha. Doğru oynamadım lan. Zaha aktardı. Ortası. Oha, şut çekseydi. Şut çek desem var ya taca atar ha. Harbi diyorum taca atar. İlk yarı durgun geçti bu arada ya. İyi başlamıştık ama. Tamam, ilk yarı sıfır sıfır sonuçlandı. İkinci yarıya değişikliklerle gireceğim. Evet, ikinci yarıya Sparta Prag başladı. sıfır sıfırlık mücadele devam ediyor. Kaldığı yerden. Ete girdi araya. Haydi beyler haydi. Kaçırmıyoruz artık. Atıyoruz ya. Çerçeveyi tutturuyoruz artık hadi ya. Carlson ilerliyor. Lan ver şu topu benim o. Tete.
Uy! Müthiş müdahale, müthiş, hiçbir şey yok. Kalk lan ayağa. Icardi girdi araya. Mauro Icardi. Hadi Icardi'm. İyi. Icardi! Ananı avradını. La gol sandım ben. Tete'nin plasesi heyecan. Hayır ya. Abi biz bu direklerden kurtulamayacak mıyız? Sökün lan o direkleri. Aha, arayı pas. Zaha hadi. Hayır ya. Abi çok bassızız ya. Tek pas. Mauro. Vurdurtmadı. Bir vurdursaydı var ya. Zaha'nın ortası. Icardi. Oğlum gene olmuyor. Dakika altmış bir. Bak böyle gidiyoruz gidiyoruz. Tek atakta atarlarsa var ya. Hesabını <laughs> sorarım bak. Kötü olur kanka hadi. Ziye uzun oynadı. Zaha indirdi. Icardi. Çanakkale'yi kurdun oraya kanka. Harbiden Çanakkale'yi şu an savunuyorlar ya. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Gördüm Zaha. Çok iyi pas. Derken geçmedi. O biz şu an nasıl yenemiyoruz ya? Oyunda var ya arkadaşlar iki buçuk üç yıldızı falan var ha bunların yani. Ananı avradını sakın. <laughs> Pardon. Ananı avradını hayır. Uy, müthiş müdahale. Müthiş müdahale. Sıkıntı. Şut dışarı. Şurada kendi adamımı düşürdüm. Olsa müthiş bir müdahale. Harbiden. Ziyech'i gördüm. Ya abi. Haydi beyler haydi haydi haydi. Yeniyoruz bu maçı. Ver şu topu. Hadi beyler hadi. Uf, vallahi ya yiyorduk ha. Dakika seksen altı. Son dakika bir gol gelir mi? Biz atalım ama. Bu arada Icardi'yi çıkarttım. Carlos Vinicius'u soktum. Araya yapıştırdı. Tete. Tete'nin şutu ve gol. Gol be. Allah'ım. Helal lan Tete. Vallahi bulduk son dakika be. Çok zorlandık aga. Direkleri geçemedik. O oldu bu oldu. Tete buradayım diyor. Mükemmelsin be oğlum. Mükemmelsin be oğlum. bir sıfır üstünlüğümüz var. Son dakika. Yapıştırdık golü. Helal lan Tete sana. Helal lan oğlum. Sakın yemeyelim bak sakın. Bak sakın. Hilozek. Bitti. Bitti. <laughs> bir sıfır kazanıyoruz maçı. Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Harbiden yeneceğinizi mi zannettiniz yani? O kura çekimde gülmeler falan. Ha? Hayırdır lan? Biz Galatasaray'ız. Bu kupa için doğmuşuz. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.